Doğasever Motorcu'dan herkese merhaba. Bu videomuzda kullanmakta olduğum motosikletin de markası olan Suzuki firmasının doğuşunu, gelişimini ve 1950'li yıllarda üretmiş ve piyasaya sürmüş olduğu modelleri birlikte incelemeye ve değerlendirmeye çalışacağız. Benim için bir ilk olacak bu video çünkü farklı bir deneyim ve de farklı bir deneme. İyi mi olacak, kötü mü olacak, başarılı mı olacak, başarısız mı olacak? Bunu tabii ki sizin görüş ve önerileriniz belirleyecek. Dilerseniz videomuza başlayalım. 1909 yılının Ekim ayında Michio Suzuki isimli Japon girişimci Shizuoka eyaletinin Hamamatsu şehrinde Suzuki Dokuma Atölyesi'ni kuruyor. Daha sonra araya Birinci Dünya Savaşı giriyor ve şirket Mart 2020'de 50.000 yen sermaye ile Suzuki Dokuma Atölyesi Anonim Şirketi olarak yeniden yapılandırılıyor. 30'lu yılların sonuna kadar şirket bu yapısını koruyor ve yine bir savaşla karşı karşıya kalıyor bütün dünya. İkinci Dünya Savaşı. Ve bilindiği üzere Osaka ve Nagasaki şehirlerine bırakılan atom bombası sebebiyle Japonya büyük bir yara alıyor ve tarihi bir yenilgiyle adeta bir enkaz yığını olarak İkinci Dünya Savaşı'ndan çıkıyor. Savaştan sonra Japon halkının pratik ve ekonomik ulaşım aracı ihtiyacını ve talebini karşılamak isteyen Suzuki markası 5 Haziran 1952 tarihinde Power Free 36 cc modelini piyasaya sürüyor. 36 cc hacminde, 6 kilogram ağırlığında, 2 vitesli, 2 zamanlı, tek silindirli, hava soğutmalı ve 4000 devirde 1 beygirlik güç üreten motor bloğuna sahip araç, yokuş tırmanma testlerinde Hakone geçidini kolayca ve kazasız bir şekilde kazanarak üstün performansını gösterdi. Bu motorun başarısı Suzuki'nin sonraki büyümesinin temelini de oluşturdu. 1953 yılına gelindiğinde ise Suzuki Diamond Free modelini piyasaya sürdü. Bu motosiklet 58 cc hacminde, 9.3 kilogram ağırlığında, 2 vitesli, 2 zamanlı, tek silindirli, hava soğutmalı, 4000 devirde 2 beygirlik güç ve 4.2 Nm tork üreten motor bloğuna sahipti. Diamond Free'nin performansı Suzuki çalışanı Rinsaku Yamashita'nın 1953'teki ilk Fuji Dağı tepesi tırmanma yarışının bisiklet motoru kategorisindeki zaferini beraberinde getirdi. Bu sonuç satışların ayda 6000 adede ulaşmasıyla popülerliğin artmasına neden oldu.
1954 yılına gelindiğinde ise Suzuki firması Mini Free modelini tanıttı. 50 cc'lik hava soğutmalı, 2 zamanlı, tek silindirli, 6 kilogram ağırlığındaki motor bloğu azami 2 beygirlik güç üretiyordu. 1 litre yakıtla 70 kilometre kat edebilen motosiklet saatte 45 kilometre hıza ulaşıyordu. Dikkate değer bir özellik olarak sürücü yalnızca debriyaj kolunu çalıştırarak pedalle ve motorla çalıştırılan mod arasında geçiş yapabiliyordu. Son derece istikrarlı bir ağırlık merkezi oluşturmak için modelin merkezine alçak bir şekilde yerleştirilen motorla Mini Free mükemmel manevra kabiliyeti nedeniyle büyük beğeni toplamıştı. Aynı yıl Suzuki firması Colleda CO modelini de piyasaya sürdü ve bu gerçek anlamda Suzuki'nin ilk motosikletiydi. 90 cc hacminde 3 vitesli, 4 zamanlı, tek silindirli, hava soğutmalı, 3 beygirlik güç ve 6.9 Nm tork üreten overhead valve yani üstten sübaplı sistemle çalışan motor bloğuna sahip olan bu motosiklet 85 kilogram ağırlığındaydı. Colleda CO aynı zamanda 7 litre kapasiteli gözyaşı damlası şeklindeki yakıt deposu gibi özellikleri içeren rafine şasi tasarımıyla da dikkat çekiyordu. 1955 yılına gelindiğinde ise Suzuki firması Colleda CO modelini geliştirerek motor hacmini 125 cc'ye çıkardı ve Colleda Cox modelini geliştirdi. Krank mil yatakları gibi diğer bileşenleri de iyileştirilen motosiklet saatte 75 kilometrelik azami hıza ve 4 beygirlik maksimum güce ulaşıyordu. 1955 yılına gelindiğinde Suzuki firması dönüm noktası niteliğinde bir modeli piyasaya sürdü. Colleda ST1.
Bu motosiklet iki zamanlı, tam donanımlı ve bisiklet motoruyla çalıştırılmayan ilk Suzuki motosikletiydi. ST1'in iki ana mühendislik politikası motor gürültüsünü azaltmak ve bozulmayan dayanıklı bir motosiklet geliştirmekti. Ayrıca kırılmaya karşı sıfır tolerans yaklaşımıyla dikkatli bir tasarım süreciyle dayanıklılık arttırıldı. Motor azami 5,5 beygirlik güç üretiyordu ve motosikletin ağırlığı 95 kiloydu. Colleda ST1'in satışları 1961 yılına kadar 100.000 adedi aşarak sonraki K serisi modellerinin temelini oluşturdu. 1956 yılına gelindiğinde ise Suzuki Colleda 250 TT modelini piyasaya sürdü. Colleda 250 TT, omurga tipi bir şasiyi 18 beygir güç üreten 250 cc hacminde iki zamanlı, iki silindirli motorla birleştiriyordu. Aynı zamanda döner 4 vitesli şanzımana, önde Öhlins çatallara ve arkada pivot salınım kolu kombinasyonuna sahipti. Bu modelin konuşulan noktalarından biri belirgin bir motor bölmesine sahip büyük bir far, aerodinamik dönüş sinyali gövdeleri ve kanat şeklindeki arka dönüş sinyallerini içeren gelişmiş tasarımıydı. Motosiklet 172 kilo ağırlığındaydı. Colleda 250 TT aynı zamanda delinmeye karşı dayanıklı ve onarımı kolay tubeless yani iç lastiksiz arka lastiğiyle de dikkat çekiyordu. 1950 yılına gelindiğinde Suzuki firması Colleda ST3 modelini motorseverlerin beğenisine sundu. Colleda ST3 dayanıklı ve özel olarak tasarlanmış kanal çerçevesini azami 7 beygirlik güç üreten 125 cc'lik iki zamanlı motorla birleştiriyordu. Ağırlığı 110 kiloydu. Hızlanma, yokuş tırmanma performansı ve 1 litre ile 70 kilometre yol almaya izin veren olağanüstü yakıt ekonomisi dahil olmak üzere pratik bir modelin tüm gereksinimlerini karşılıyordu. İstikrarlı sürüş performansını alçak ağırlık merkezi ve özenle tasarlanmış gidon dönüş ve süspansiyon özellikleriyle gerçekleştiriyordu. Hidrolik tiple teleskopik ön çatalların ve yaylı arka sele tercihiyle de mükemmel sürüş konforu elde edilmişti. Colleda ST3'ün bir diğer özelliği de tıpkı Colleda TT modelinde olduğu gibi at nalı şeklindeki farıydı. Suzuki firması aynı yıl 250 TT modelinin basitleştirilmiş bir versiyonu olan 250 TP modelini piyasaya sürdü. Bu motosiklet teleskopik süspansiyon gibi modifikasyonlara sahipti. Ancak aynı motor ve şanzıman kullanılarak mükemmel sürüş performansını da sağlayabiliyordu.
1958 yılına gelindiğinde ise Suzuki firması Colleda ST5 modelini piyasaya sürdü. Bu motosiklet azami 7,5 beygirlik güç üreten geliştirilmiş iki zamanlı bir silindire sahipti. Sabit ağlı ayakla çalıştırılan 3 vitesli şanzımanı motor performansına uygun bir dişli oranıyla tasarlanmıştı. Motosikletin ağırlığı 117 kiloydu. Süspansiyon, yol yüzeyinden gelen darbeleri yumuşatmak için hidrolik tipte teleskopik ön çatalları nispeten sert yaylara sahip salınım tipi bir arka yastıkla birleştirerek hem sürüş konforu hem de kargo taşımak için tasarlanmıştı. Şirket aynı yıl Colleda 250 TM modelini de piyasaya sürdü. Colleda 250 TM piston tipi arka süspansiyonu kanallı çerçeveyle birleştiriyordu ve 125 cc'lik ST3'ü andıran bir dış görünüme sahipti. 4 vitesli bir şanzımana, 250 cc'lik iki zamanlı iki silindirli bir motora ve sele tipi koltuğun arkasında iş amaçlı kullanıma yönelik geniş bir arka taşıyıcıya sahipti. Ağırlığı ise 144 kiloydu. Suzuki firmasının aynı yıl piyasaya sürdüğü bir başka model de Suzumoped SM1 modeliydi. Aralık 1954'te piyasaya sürülen Mini Free'nin yardımcı bisiklet motorunu damgalı çerçeve şasisiyle birleştiren tam teşekküllü 50 cc'lik bir modeldi. Bu model Japonya'da mopedler için bir dönüm noktası olarak kabul edilebilir ve Selpet'in öncüsü olarak görülebilir. İki zamanlı motoru maksimum 2 beygir güç üretiyordu. Sürücü debriyajı çalıştırarak pedal ve motor tahrikli mod arasında geçiş yapabiliyordu. Tamamen işlevsel süspansiyon ön tekerlekte bir alt bağlantıdan ve arka tekerlekte bir pivot sisteminden oluşuyordu. Başlangıçta Suzumoped SM1 zincir yerine V kayışı yardımcı pedal tahrik sistemi kullanıyordu. Motosikletin ağırlığı ise sadece 50 kiloydu. 1959 yılına gelindiğinde ise Suzuki firması Colleda Celtwin SB modelini piyasaya sürdü. 1958 yılında bir otomobil fuarında tanıtılan Colleda Celtwin SB, 125 cc sınıfında dünyanın ilk iki zamanlı iki silindirli motoruna sahipti. Döner 4 vitesli şanzımana sahip olan bu motor azami 10 beygirlik güce ve saatte 110 kilometrelik azami hıza sahipti. O zaman için alışılmadık bir şekilde elektrikli bir marş motoruyla da donatılmıştı. Dikkate değer bir özellik ise farlardan yakıt deposuna ve alet kutusuna kadar uzanan jetline stiliydi. Bu model dışarıdan alt bağlantı süspansiyonuna benzeyen teleskopik bir ön süspansiyonla donatılmıştı. Colleda Celtwin SB aynı zamanda sonraki Suzuki Sport modellerinin de öncüsüydü ve 118 kiloluk bir ağırlığa sahipti.
Suzuki aynı yıl Colleda ST6A modelini de piyasaya sürdü. Bu model yeni ve rasyonel bir şekilde tasarlanmış hava soğutmalı iki zamanlı bir silindirli 125 cc hacminde bir motora sahipti. Bu motor düşük devirlerden yüksek devirlere kadar yeterli torkla azami 8 beygirlik güç üretiyordu. O zamanlar bu model beşgen yakıt deposu, alet kutusu ve sele gibi parçaların akıcı düzenlemesiyle orijinal Jetline stili sayesinde motosiklet tutkunlarının beğenisini kazanmıştı. Aynı zamanda marş motoru olarak da işlev gören yüksek performanslı bir elektrikli dinamo ile donatılmıştı ve neredeyse arızasız çalışmaya, üstün ekonomiye daha da fazla kullanım kolaylığı sağlıyordu. Motosikletin ayırt edici özelliklerinden birisi de yakıt deposunda ilk kez Suzuki firmasını sembolize eden S marka logosunun yer aldığı bir model olmasıydı. Bu motosikletin ağırlığı da 118 kiloydu. Firma aynı yıl Suzumoped SM2 yani SM2 modelini de piyasaya sürdü. Suzumoped SM2, SM1'in o zamanlar 14 yaşındaki gençlerin bile binebildiği yeni nesil modeliydi. Hava soğutmalı iki zamanlı motorun maksimum beygir gücü SM1'e kıyasla 2 beygirden 2.2 beygire çıkarıldı ve maksimum hız saatte 45 kilometreden 50 kilometreye çıkarıldı. Bir hız göstergesi de eklenen SM2'nin ağırlığı 53 kiloydu. Sevgili arkadaşlar, benim 1950'li yıllarda üretilen Suzuki modelleriyle ilgili söyleyeceklerim ve aktaracaklarım bunlardan ibaret. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna, abone olmadıysanız da abone ol butonuna tıklayarak kanalıma destek verebilirsiniz. Suzuki motosiklet tarihinin yeni bölümlerinin çekilmesini istiyor ya da istemiyorsanız görüşünüzü yorumlar kısmında paylaşmanız bana mutluluk verecektir. Her zamanki dileğimizle videomu tamamlamak istiyorum. Doğal, tarihi ve kültürel güzelliklerle dopdolu nice gezilerde birlikte olmak ümidiyle. Sevgiyle kalın, kendinize iyi bakın ve de hoşça kalın.